Bisikletiyle evine dönerken otomobil çarptı on yedi yaşındaki lise öğrencisine. Bilirkişi hem sürücüyü hem de o gün bugündür yoğun bakımda tedavi gören gence kusurlu buldu. Beş aydır devam eden tedavi sürecinde ailesi çocuklarının yeniden eski haline dönmesini umuyor.
Kırmızı ışıkta yüz yirmi hızdan gelip çocuğa vurdu. Fren izi dahil yok.
on yedi yaşındaki lise öğrencisi Enes Atılmış, hayat dolu, pırıl pırıl bir gençti. Sakarya'da bir lokantada aşçılık stajı yapıyordu. beş ay önce bisikletiyle evine dönerken yaya geçidinde otomobil çarptı. O gün bugündür yoğun bakımda yaşam savaşı veriyor.
Deli dolu bir çocuktu. Böyle neşeliydi. Hiç yerinde duran bir çocuk değildi. Eski haline dönmesini istiyorum.
İddiaya göre kırk iki yaşındaki sürücü hız sınırının seksen kilometre olduğu yolda yüz yirmi kilometre hızla gidiyordu. Bilirkişi raporuna göre tarafların ikisi de kusurluydu.
Bütün araçlar duruyor. Kırmızı ışık yanıyor. Evet, belki yeşil ışık ona yanmamış olabilir ama e, buna istinaden yüzde elli vermişler oğluma.
Benim oğlumu vurup kaçan adam elini kolunu sallıyor İstanbul'da, orada burada geziyor.
Maddi manevi mağdur olan ailenin tek isteği oğullarının bir an önce iyileşmesi.
Ben beş aydır her Allah'ın günü bu yoğun bakıma gidip geliyorum. Biz aracı insan koyduk, dedik ki yani burada tedavi olmuyor, başka bir yerde tedavi görelim. Benim işim olmaz, gidin avukatlarla konuşun. Ya benim oğlum on yedi yaşında genç bir çocuk, hayvan değil, köpek değil, çarpıp da böyle o kelimeyi konuşamazsın.
Oğullarına çarpan sürücünün arayıp sormadığını söyleyen gözü yaşlı aile adalet istiyor.
Ben hani adalet istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum yani.